Size hizmet etmek benim için tarifi mümkün olmayan büyük bir şereftir efendim.
Maşallah, maşallah. Şehmuz, bu oğlana bak, diline vurmuş ha?
Ağam sahibine sadıktır ama ittir nihayetinde, havlar. Kusuruna bakma.
Biraz üşütmüşüm, üzerinize afiyet.
Aa Tahsin Bey, Doktor Ayberk yarın sizi bir muayene etsin.
Yok canım, o kadar da mühim bir şey değil.
Aa, olsun efendim. Para mı vereceksiniz bir de doktora? İlaçları da ayarlar bizim Ayberk.
Tabii yarın bir
Ayberk de doktor çıktı. Artık evlenmesinin zamanı geldi. Sana kız mı yok?
Bey oğlum, al çocuğum çiçeğini. Bu akşam sularsın, solmasın da yarın başka bir eve götürürsünüz. Hadi çocuğum, hadi.
Peki efendim.
Hadi anca gidersin paşa evladım. Hadi çocuğum, güle.
Hadi o zaman pastalar erimeden bir an evvel servise başlayalım. Berdari yardım et.
Hülya abla, benim pastanın muzu biraz büyük olsun. Kremasından istemem ama.
Görgüsüzlük etme evladım. Önce Yıldırım Bey'e ikram edelim değil mi?
Emre abi ne var lan?
Size değil hanımefendi.
Neredesin ya?
Buradayız, görmüyor musun?
İyi de şimdi buradasın. Demin siyanürlü altın arıyordun galiba aşağıda ha?
Bırak şimdi zevzekliği.
Tamam tamam hemen kızma. Şunu bırakıp gidiyorum zaten.
Neymiş o?
Ne bileyim ben. Aç da bak. Ne iş yapıyorsun?
Ben avukatım. Müvekkillerimle görüşmeye gidiyorum.
Kimin avukatısın sen?
Geçenlerde Gemerek'teki çatışmada yakalanan iki gencin.
Bekleyenlere dua et. Yoksa sana gösterirdim avukatlık neymiş. Hadi şimdi hemen defol buradan. Size gerekeni merkez yapacak.
Biz size haber vereceğiz.
Biz sizi arayacağız bayan. Bir haber olursa arayacağız. Kaç kere dedik?
Yeni bir haber yok. Yeni değil, herhangi bir şey yok.
Gözaltı?
Gözaltı mözaltı yok.
Böyle bir şey yok, söylüyoruz ya işte.
Evet ama...
Hadi sen evine
Etme bayan. Bulunacak evladım. Er ya da geç çıkar ortaya.
İnşallah.
Wait me.
<laughs> Oğlum karılarla biraz daha eğlenseydik keşke lan.
Sektir et ya, boş ver.
Tamam. <laughs> Boşuna uğraşma, hiçbir şey bulamazsın. Hadi tüyelim buradan.
Ya hadi gidelim. <laughs> Oğlum ne yapıyorsun be? Öbür kadın canlı mı bırakacağız?
Ne yapalım be? Onu da sen gebertiver.
Hı hı.
<laughs>